Değerli arkadaşlar, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde açıortayla ilgili testlerin çözümünü yapacağız. Birinci soru: ABC bir üçgen, AD açıortay, AB 7 santim, AC 8 santim, BC 9 santim. Verilere göre X, CD X kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar burada iç açıortayımız var. Kolun tabanı ile diğer kolun diğer tabanı ile orantılı olması lazım. Biz şöyle diyelim, 7'ye 7K düşsün, 8'e de 8K kolumuz tabanıyla orantılı. Burada arkadaşlar 15 tane K bize ne verilmiş? 9 diye verilmiş. K'da nedir? 9 bölü 15. Sadeleşince 3 bölü 5. Yalnız bize neyi sormuş? 8K'yı sormuş. 8 çarpı 3 bölü 5'ten doğru cevabımız 24 bölü 5 olacaktır. İkinci sorumuz. ABC bir üçgen, AE açıortay, AE diktir BD, BE 3 santim, EC 4 santim, AD bölü DC oranı kaçtır? Burada arkadaşlar bu bir ikizkenar üçgendir. Yükseklik aynı zamanda açıortay, ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebiliriz. ABD bir ikizkenar üçgendir. Şimdi bu kuralı öğrenelim arkadaşlar. 3'e 3K. Bakın tabanımız 3 ise kolumuz da 3K. Tabanımız 4 ise kolumuz 4K. Evet, 4K. Yalnız bu ikizkenarda 3K oldu. Buraya da K kaldı. AD bölü DC oranını sormuş. Evet, bizim 3K bölü K oranı, cevabımız 3 olur. Doğru cevap C olur. Üçüncü sorumuz ABC bir üçgen, ADDE 5 santim, yukarıda verilenlere göre ECX kaç santimetredir? Şimdi burada bir deltoid var arkadaşlar. Deltoid iki tane ikizkenar üçgenin tabanlarının birleşmesiyle oluşur. Burada B ile D açıortaydır. Evet, B ile D açıortay. Peki burada iç açıortay oluştu. Kolumuz 6, tabanımız 5. Kolumuz 6 artı x, tabanımız da ne? 6. Evet, 6 bölü 5 eşit olmalı 6 artı x bölü 6, çapraz çarpımdan 36 eşittir 30 artı 5x, 6 eşittir 5x'ten x'imiz 6 bölü 5 olmalı. Cevabımız D seçeneği.
Dördüncü soru ABC bir üçgen, BD CD açıortay. Yukarıda verilere göre ACX kaç santimetredir? Şimdi üçgende iç açıortaylar bir noktada kesişir. Kesiştiği yer iç teğet çemberin merkezidir. Buradan da geçen açıortay olmak zorundadır. Açıortay doğrusu üzerinde kollara çizilen dikmeler eşit. Aynı zamanda dikler de birbirine eşit. Buradaki dikler eşit, dikmeler eşit, kollar eşit. Burada 3 ise buradan çizeceğimiz dikmede ne olur? 3 olur. Geriye 2 kaldı. Burada açıortay varsa kolumuz 2 ise bu kolumuz da 2. Bu kolumuz 4. Topladık 2 artı 4. Cevap 6 olur. Bizim x'imiz 6'dır. Evet, bir sonraki soru arkadaşlar. 5. soru ABC ve AD dış açıortay. ABD'de AC iç açıortaydır. AC 6 santim, AB 10 santim. X kaç santimetredir? Şimdi bizim burada neyimiz var? Önce bir dış açıortay kuralını yazalım. 6'ya 6K yazalım. 10'a da 10K. Burası 4K olur. Kural böyleydi. Bunu hatırlatalım. 6'ya 6K, 10'a da 10K, 4K kalır. Burada iç açıortay var. İç açıortay ne? Kolumuz 10, tabanımız 4K. Kolumuz X, tabanımız 6K. K'lar gitti. Çapraz çarpımdan X eşittir 15 gelir. Doğru cevabımız 15 olur. Altıncı soru ABC ve AD iç açıortay, AE dış açıortay. Yukarıda verilere göre BDX kaç santimetredir? Şimdi bizim burada neyi görmemiz lazım? Bir iç açıortay var, bir de dış açıortay. İç açıortaydan şuraya 6K yazalım. Taban 6, kol 6K, taban X, kol XK. Bir de dış açıortayı uygulayalım arkadaşlar. XK'nın neye oranı? Tamamı 24 artı X'e oranı eşit olmalı 6K'nın evet 18'e oranı sadeleşti. Bununla da sadeleşti. 3 oldu. 3x eşittir 24 artı x. 2 tane x 24 ise x'imiz 12'dir. Bize x'i sormuş. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 7. soru ABC bir üçgen. AEB, DEC, C'de 2 tane AD kuralı verilmiş. DE 4. Yukarıda verilere göre AEX kaç santimetredir? Şimdi bizim şu oranı bir yazalım arkadaşlar. AD'ye biz K yazarsak, AD'ye K yazarsak, CD 2K, Bizim burada açıortay düşünebilir miyiz bakalım. Bunu öyle bir şey çizeceğiz ki açıortay olmalı. Yani biz şu şekilde düşünebiliriz. Çapraz açı buraya gelir. Evet, dış açıortay mı oluşmuş oldu? Evet, çapraz açımız şurası tamam olur. Evet, bunu bir kez daha şurada gösterelim. Evet, şunu şu şekilde çizersek. Evet, bunu doğrusal çizersek şöyle açıortay oldu. Evet, dış açıortay olmuş oldu. Bizim burada oranımız nedir? Hani AD'yi ne yazmıştık? AD'ye K yazmıştık. CD'ye 2K yazmıştık. Burada dış açıortay 4'ün 2K'ya oranı. Evet, X'in de neye oranı? 3K'ya oranı çapraz çarpımından AE X 6 olacaktır. Evet, gizli saklı bir soru. Dış açıortay teoremini, evet, bunu çizmezseniz arkadaşlar sorunuz zorlaşabilir, çözemeyebiliriz. Bu önemli arkadaşlar. Evet, bazen böyle gizli sorular olabiliyor. Doğru cevabımız bulmuş olduk. 8. soru. Burada da üçgenle ilgili, iç açıyla ilgili bir soru. ABC bir üçgen, DF ve EF açıortay, BF 6 santim, FC 8 santim, AB bölü AC oranı kaçtır? Şimdi buradan üçgende iç açıortaylar bir noktada kesişir. Üçgende dış açıortayla iki tane dış açıortayla bir tane iç açıortay bir noktada kesişir. Bunu da buradan görmeliyiz. Peki burada bizim bir kuralımız var. Evet, açıortay oluştu. 6'ya 6K yazabilirim. 8'e de 8K. Bizim AB bölü AC'yi sormuş. AB'miz 6K. Evet, AC'miz de 8K. Oranımız nedir? 3 bölü 4 olur. 2 ile sadeleşince doğru cevabımız 3 bölü 4 cevabımız. 9. soru ABC bir üçgen, BD ve CE açıortay, EB 3 tane ED, AC 7. AC 7'ymiş arkadaşlar. Bunu bir yazalım. 7. Evet, ED K iken BE 3K'ymış. Evet, biz buraya T dersek, burası ne olur? 3T olur. Tabanı koluyla orantılı AC verilmiş. Evet. Bakın burada bizim ABC üçgenin çevresi nedir diye sorulmuş. Şu şekilde yazabilir miyiz? Bizim Bir tane açıortayda yazalım. Şuraya N diyelim. Burası da 3N olsun. Topladık mı T artı N'yi biliyoruz. Bize çevresini sormuş. Burada çevremiz 4 tane N artı 4 tane T demektir. 4 parantezinde T artı N. T artı N nedir arkadaşlar? 7, 4 kere 7'nin ne yapar? 4 kere 7'nin 28 yapar. Doğru cevabımız C seçeneği olur. 10. soru arkadaşlar. ABC bir üçgen. DE paraleldir BC. AB eşittir 7 santim, AC 8 santim. Yukarıdaki ABC üçgenin açıortaylarının kesim noktası DE üzerinde ise ADE üçgenin çevresi kaç santimetredir? Evet, DE üzerindeymiş açıortayların kesiştiği yer. Bize burada bir açıortay gösterelim. Evet, çizgi çizgi olsun. Bu da nokta nokta olsun. Bizim şurada AB'yi vermiş, AC'yi vermiş. Biz buraya A diyelim. Burası A olsun. O zaman AB 7 eksi A olur. Biz buraya B dersek bu da B. O zaman bu da 8 eksi B oldu. Çünkü tamamı 8'di arkadaşlar. B'yi çıkarınca 8 eksi B. Bize çevreyi sormuş. Çevre nedir? Etrafının toplamı 3 tane kenarın toplamıdır. Burada nedir arkadaşlar? 7 artı 8'den cevabımız 15 olur. A'lar B'ler gider arkadaşım. Doğru cevabımız D seçeneği olmuş olur. 11. soru ABC bir üçgen, ABD 55, DBC 70, BC 6 santim, DB 4 santim. Yukarıdaki verilere göre AC bölü DC oranı kaçtır? Şimdi bizim burada gerçekten gizli bir dış açıortay teoremimiz var. Bunu biz şöyle uzatırsak bu 55 ise burada ne olmak zorunda? 55. Çünkü bir doğru açı 180'dir. 55, 55, 110, 70 daha 180. Evet, dış açıortay oluştu. 4'e 4K yazabiliriz. Bakın dış açıortay buradan oluşuyor. Evet, yani AB oluşturmuş. 4'e 4K kolun tabana oranı 6K olmalı. O zaman bu da nedir? 2K. AC neredesin? AC 6K bölü nedir DC? 2K, 6K bölü 2K'dan cevabımız 3 olur. Doğru cevabımız E seçeneği olmuş oldu. Evet arkadaşlar, test 2 çözümüne devam ediyoruz. ABC bir üçgen, AD açıortay, AB 5, AC 15 santim. Yukarıdaki ABC üçgenin çevresi 36 santimetre olduğuna göre BDX kaç santimetredir?
Şimdi arkadaşlar burada biz buna 5K yazalım. Buna da 15K yazalım. Kolumuz 5, tabanımız 5K, kolumuz 15, tabanımız 15K. Çevre verilmiş bize 20 artı 20K eşittir 36'ymış. Diğer tarafa atınca 20K 16 oldu. K da 4'e bölersek 4 bölü 5 oldu. K 4 bölü 5. BD'yi sormuş arkadaşım. Evet, 5 çarpı 4 bölü 5'ten 5'ler gidecektir. Cevabımız 4 olacaktır. Birim kareli kağıt üzerinde ABC ve DF üçgenleri çizilmiştir. Buna göre ABC üçgeni açıortayların kesim noktası ile DF üçgeni açıortayların kesim noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir? Buradaki bizim uzunluğumuz 6, buradaki 8, hipotenüsümüz 10, buradaki 3, buradaki 4, dik üçgenler var. 3, 4, 5. Şimdi 6, 8, 10'u da yazalım. Şimdi bunun işte çemberi neydi arkadaşım? Açıortayların kesiştiği yerdi. İşte çember formülü, alan formülümüz çevre bölü 2 çarpı R alanı verir. 6 çarpı 8 bölü 2. Buradaki alanımız, evet bunlar giderse çevremiz ne? 24, R'miz 2. R2 ise demek ki bu teğet olacak şekilde R2 olan bir uzunluk. Buradan da teğet olacak. O zaman 2'ye 2 uzunluğumuz olmalı. Yani burası bizim iç açıortayların kesiştiği yer. Bu üçgen için arkadaşlar yine çevre bölü 2 çarpı R alanı verir. Çevremiz 12, 12 bölü 2 çarpı R alan 3 çarpı 4 bölü 2. Bu ikiler gidiyor. R'si de 1. Demek ki bunun da buradan geçer ağırlık iç açıortayların kesiştiği yer. İç açıortayların kesiştiği yer buradan geçer. Mesafemiz nedir? Evet, 1, 2, 3, 4. Uzaklık 4 birimdir. Burada birim kare kağıt üzerinde ABC üçgeni çizilmiştir. ABC üçgeni çizilmiştir. Buna göre AT hangi noktalar arasında geçer? Yani açıortay doğrusu. Bizim burası 1, 2 kök 5 olur. Bunu yazalım. 2'ye 1 kök 5. 2'ye 4, 2 kök 5. Evet, buraya K dersek K artı 2K eşittir 5 birim. 3 tane K'mız nedir? Evet, 3 tane K 5 ise K 5 bölü 3, yani 5 bölü 3 1.1,5 değerinde bir değer, 1.6 gibi bir değerimiz var. K ve L arasından geçmek zorundadır. Bizim açıortay doğrumuz bu arasından geçer.
Dördüncü soru arkadaşlar, A, B, C, AE ve BE dış açıortay, ED diktir CD, AB 5 santim, AC 8 santim, BC 11 santim. Yukarıdaki verilenlere göre ADX kaç santimetredir? Şimdi bizim buradan açıortay doğrusu üzerinde kollara çizilen bir dikme var. Buradan da bir dikme çizelim. Buradan da bir dikme çizelim. Dikmeyi çizdiğimiz zaman bu x ise bu da 5 eksi x. Evet, bu kolumuz bizim. Bu kolda 5 eksi x olacak. Peki kollar, burada bir açıortay var. Evet, bunu da şu şekilde gösterebiliriz. İki tane dışsa bir tanesi de iç olur. Bunu da açıortay olarak gösterebiliriz. Peki kollarımız birbirine eşitse arkadaşlar, bunu da 5 eksi x artı 11 eşit olmalı 8 artı x'ten. Diğer tarafa atarsak 16, 2 tane x 16 ise buradan 8 kaldı. Evet, x'imiz de 4'tür arkadaşlar. 16, 8, 2 tanesi 8, bir tanesi 4'tür. Cevabımız C olmalı. Beşincisi arkadaşlar nedir? Bir iç açıortay var, bir de dış açıortay var. Bunu şöyle şekilde yazalım. 2, 2K, 4'e 4K. Peki burada nedir? 2K'ya x düşerse dış açıortay teoremi, 4K'ya da tamamı düşer. Tamamı nedir? 6 artı x'tir. Bunu çözmeliyiz. K'lar gider, 2'ler de sadeleşir. 2 tane x 6 artı x ise x'imiz de ne olur? 6 olur. Doğru cevabımız evet, burada 6'dır. Altıncı soru arkadaşlar, burada ABC bir üçgen, AE diktir BC, BE CE eşit, DF 2 santim, CF 6 santim. Yukarıda verilenlere göre BD bölü AC nedir? Bu bir ikizkenar üçgendir. Evet, yükseklik kenarortay olmuş. Bunu görmeliyiz. Açıortay olduğunu göstermeliyiz. 2'ye 2K, bu da 6K, ikizkenarsa burası ne olur? 4K olur. BD 4K bölü AC nedir? 6K. Evet, BD 4K bölü 6K sadeleşti. 2 bölü 3 olur. Cevabımız 2 bölü 3'tür bizim. Yedinci soru arkadaşlar. ABCD AE iç açıortay, AD dış açıortay, AB 6 santim, BE 3 santim, AC 4 santim. Yukarıda verilere göre CDX kaç santimetredir?
Şimdi bizim buradan iç açıortay kuralımız var. 6'ya 3 düşerse 4'e de ne düşer? 2 düşer. Orantılı olmalı. 3'e 6, 2'ye de 4. 2 katı olmuş. Tersten de baktığımızda bu şekilde. Dış açıortay kuralımız var. 4'e ne düşmüş? Tabanı x. 6'ya ne düşmüş? Tamamı. Tamamı nedir? 5 artı x'ten çapraz çarpımlardan 4 kere 5 20 artı 4x eşit olmalı 6x. 2 tane x 20 ise x'imiz nedir? 10'dur. Cevabımız da x'i sormuş 10'dur arkadaşlar. Evet, 8. soru ABC, AC dış açıortay, AB 4, AD 3 yukarıda ki verilere göre BD büyüktür 2 olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? X'in en küçük tam sayı değerini soruyor. 3'e 3K yazarsam 4'e de 4K yazarım. BD 2'den büyükse 2'den büyük şimdi 2'den büyük en küçük tam sayı değeri 3 kere 2'nin ne yapar? 6 yapar. Yani 2 olsaydı 6 olacaktı. 6 olmadığı için 2'den büyük olduğu için bu da 3 kere 2 6, 6'dan büyük 7 vardır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Şimdi burada bir iç açıortay kuralımız var. Kolların tabanlarıyla orantılı yazalım. Biz buraya 6'ya 6K diyelim. 4'e 4K diyelim. Peki buraya da 6K yazarız. Evet, iç açıortay kuralı x'in 6K'ya oranı. 15'in de neye oranı? 10K'ya oranı. K'lar gitti. 90 bölü 10 9'dur. Evet, cevabımız 9 gelir. 10. soru arkadaşlar. ABCD, AD iç açıortay, CD dış açıortay. Yukarıda verilenlere göre AF bölü FD oranı kaçtır? Evet, bizim burada ne yapabiliriz? Biz buradan iç açıortay kuralını yazabiliriz. Nasıl yazarız? Biz deriz şuraya 6T, buraya da 8T yazabiliriz. Şimdi bunun AF bölü FD oranı kaçtır diye sorulmuş. Dış açıortay var burada. Dış açıortay teoremini yazabiliriz. Ama bunu nasıl diyelim? 6'ya 6T, 8'e 8T, BC'yi vermiş bize. BC burada 7 ise bu 3'e 4 oranında olacaktır. 16 tane T, 7, T eşittir 14T, pardon 14T, 7T, 1 bölü 2, T 1 bölü 2 ise 3 olur. 3'e 4 oldu. Evet arkadaşlar, bulduk sorunun çözümünü. Nasıl bulduk arkadaşlar? 4'e 4T yazarsam 8'e de 8T, 4T de burası olur. AF 4T bölü Evet, FD 4T, 4T bölü 4T cevabımız 1 olur. Doğru cevabımız bu. Burada ne yaptık arkadaşlar? Önce iç açıortay, daha sonra dış açıortay. Bize bir veri verilmiş 7. Onu kullandık. Çözümü yapmış olduk. 11. soru arkadaşlar, BAC dik üçgen, BA diktir AC, BA diktir AC, BD diktir DE, D 1 santim, BD 2 santim yukarıdaki şekilde. D noktası ABC üçgeni açıortayların kesim noktası olduğuna göre BC bölü BE nedir? Açıortayların kesim noktasıymış burası. Evet. Biz bunu bir gösterelim şöyle açıortay. Burada da açıortay yapmalıyız. Şimdi bunu da göstermeliyiz. O zaman biz bunu açıortay yaparsak buradan ne gelir? 90 artı MA gelir. O zaman 135 olmalı. Demek ki bu açımız 45 olmalı. Burada da açıortay var. Dış açıortay oluşmuş oldu. O zaman bunu dış açıortay 1'e K yazarsam 1'e K, 2'ye de 2K demeliyim. Bu da K olmalı. 1'e K dış açıortay, 2'ye 2K. Peki K'yı Pisagor'dan bulabiliriz. Evet, 1, 2 kök 5'tir. Demek ki K kök 5 ise BC bölü, hatta oran soruyor. Oran sorduğu için bizim daha kolay BC 2K bölü BE nedir arkadaşım? K. Evet, buradan 2 bölü 2K bölü K'dan 2'dir. Doğru cevabımız 2 olacaktır. Uzunluk isteseydi BC uzunluğu, onu da 2 kök 5 diyecektik arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimiz burada bitti. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Karacan TV izlemeye devam edin değerli arkadaşlar.